Üç günlük bayram tatiline gidiyoruz. Hayırlı bayramlar.
Abla ne olur beni de götür ya.
Bayramınız nasıl geçti? Bayramda kaç lira harçlık topladınız?
Bayramın mübarek, evet mübarek.
Yorumlara yazın bakalım. Geceden valizi hazırladım. Sabah olunca hemen giyinip yola çıktık.
Abla o valiz sadece abinin mi?
Nevşehir Kapadokya'ya geldik. Ve ilk defa geliyoruz.
Abla hani kar tatiline çıkacaktınız?
Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Bu sefer her zamanki gibi tek başımıza villada değil, otelde konaklayacağız.
Oo.
Bakalım nasıl olacak. Tam böyle vardık ve yolda böyle Halil'i gördük.
Villa kadar şey vermezse <laughs> Celişko.
Hemen arabadan inip Halil'i bindirdik. Biraz korktu ama çok sevdi.
Halil hareket edemiyor.
Yemekte yedik ve şöyle otele giriş yaptık.
Abla bence hiç sevmemiş. <laughs>
Hemen size ufak bir oda turu yapayım. Bu odada biz kalacağız. Oda gayet geniş ve güzel. Bu arada tatil boyunca neler yaptığımızı storylerden izleyebilirsiniz. Hepinizi storylerime bekliyorum. Orada çok aktifim. Oda turu da yaptık ve sürpriz.
Evet abla hiç kaçırmıyoruz.
Hatice ablam da bizim tam yan odamızda kalacak. Böyle çocuklar sarıldı. Biraz oturduk, dinlendik ve hemen bir çarşıya indik.
Oh paşaya bak ayaklarını uzattı.
Gezelim dedik. Herkes dondurma yedi. Ben de kendime bardakta mısır aldım. Biraz dolaştık. Daha sonra otele geldik. Hemen kendimize pratik çay yaptık ve çayımızı içtik. Sohbet ettik ve hop akşam oldu. Hemen bir akşam yemeği yedik. Günümüz böyle geçti. Bizi daha çok izlemek istiyorsanız buyurun storylere gelin.
Of canım çekti.
Hepinizi bekliyorum. Üç günlük bayram tatili.
Bitti.